Sesli Kanun kanalına hoş geldiniz. Bu tarz videoların artması için bizi takip edip bildirimleri açmayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. İsteklerinizi iletmek ve çalışmalarımızdan haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Uyuşmazlık Mahkemesinin Kuruluş ve İşleyişi Hakkında Kanun. birinci Bölüm Genel Esaslar. Madde bir Mahkemenin Görevi. Uyuşmazlık Mahkemesi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ile görevlendirilmiş, adli ve idari yargı mercileri arasındaki görev ve hüküm uyuşmazlıklarını kesin olarak çözmeye yetkili ve bu kanunla kurulup görev yapan bağımsız bir yüksek mahkemedir. Özel kanun uyarınca hakeme başvurulmasının zorunlu olduğu hallerde, eğer hakemlik görevi hakim tarafından yerine getirilmiş ise bu merci, davanın konusuna göre, yukarıdaki fıkrada yazılı adli veya idari yargı mercilerinden sayılır. Madde iki Mahkemenin kuruluşu. Uyuşmazlık Mahkemesi bir başkan ile altı asıl, altı yedek üyeden kurulur. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı, Anayasa Mahkemesi'nce kendi üyeleri arasından seçilir. Uyuşmazlık Mahkemesi'ne, Yargıtay Hukuk Genel Kurulu ile Danıştay Genel Kurulu'nca kendi daire başkan ve üyeleri arasından üçer asıl, üçer yedek üye seçilir. Toplantı yeter sayısı, asıl üyelerin mazeretleri halalinde yedek üyeler alınmak suretiyle sağlanır. Madde üç Yönetim ve Temsil. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin yönetimi ve temsili başkana aittir. Başkanlığın boş veya başkanın özürlü veya izinli olması hallerinde başkana ait görev ve yetkiler, Anayasa Mahkemesi'nce kendi üyeleri arasından seçilip görevlendirilen başkan vekili tarafından yerine getirilir ve kullanılır. Madde dört Görev süresi, hesaplanması ve seçimlerin zamanı. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanı, başkan vekili ve üyeleri dört yıl için seçilir. dört yılın hesabında göreve başlama tarihi esas alınır. Görev süresi dolacak olanların yerine, bu sürenin sona ereceği tarihten önceki iki ay içinde, yaş haddi nedeniyle emeklilik halinde ilgilinin emekliye ayrılacağı tarihten önceki iki ay içinde, görev süresi dolmadan boşalan yerlere ise boşalma tarihinden itibaren iki ay içinde seçim yapılır. Görev süresi bitenler yeniden seçilebilirler. Madde beş Mahkemenin toplanma yeri, tarihi ve toplanma dönemi. Uyuşmazlık Mahkemesi, başkanın çağrısı üzerine, başkentte, mahkeme için ayrılan yerde toplanır. Toplantının gündemi toplantıdan en az üç gün önce, raporlarla birlikte üyelere ve uyuşmazlıkla ilgili başsavcı veya başkanın sözcülerine dağıtılır.
Başkan, mahkemeye gelen işlerden tedbirli olanlarla yürütmenin durdurulması istemli bulunanlar gibi acele nitelikte olanların adli tatilden önce bitirilmesi için gerekli tedbirleri alır. Uyuşmazlık Mahkemesi her yıl bir Eylül'de başlamak üzere, yirmi Temmuz'dan otuz bir Ağustos'a kadar çalışmaya ara verir. Madde altı Başsavcıların düşüncelerini bildirmeleri ve toplantıya katılmaları. İlgili başsavcılar veya görevlendirecekleri yardımcıları, gerekli gördüklerinde veya mahkemece gerekli görülen durumlarda yazılı olarak düşüncelerini bildirirler veya toplantılarda sözlü açıklamalarda bulunurlar, oya katılmazlar. Madde yedi Dava ve işlere bakmanın caiz olmadığı haller. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkan ve üyeleri. Kendilerine ait olan veya kendilerini ilgilendiren dava ve işlere. Aralarında evlilik bağı kalkmış olsa bile eşinin, kan veya sıhriyet yönünden usul ve fürunun, dördüncü dereceye kadar, bu derece dahil kan yönünden ve sıhriyeti doğuran evlilik kalkmış olsa bile üçüncü dereceye kadar, bu derece dahil sıhriyet yönünden civar hısımlarının veya aralarında evlatlık bağı bulunan kimselerin dava ve işlerine. Dava ve iş sahiplerinin vekili, vasisi veya kayyumu sıfatıyla hareket ettiği dava ve işlere. Hakim, savcı, hakem sıfatıyla bakmış veyahut tanık veya bilirkişi olarak beyanda bulunmuş olduğu dava ve işlere. İstişari mütalaa ve kanaat beyan etmiş olduğu dava ve işlere bakamazlar. Madde sekiz Çekinme. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkan ve üyelerinin yedinci maddede yazılı sebeplere dayanarak davaya veya işe bakmaktan çekinmeleri halinde, Uyuşmazlık Mahkemesi, çekinme isteğinde bulunan başkan ve üye katılmaksızın konu hakkında kesin karar verir. Mahkemenin toplanmasına engel olacak sayıda başkan ve üyenin çekinmek istemesi halinde, ancak toplanma nisabını ortadan kaldırmayacak sayıda başkan ve üyenin çekinme isteği kabul edilebilir. Madde dokuz Başkan ve üyelerin reddi. Uyuşmazlık Mahkemesi başkan ve üyeleri, tarafsız kalamayacakları kanısını haklı kılan hallerin varlığı iddiasıyla reddolunabilir. Uyuşmazlık Mahkemesi başkan ve üyelerinin reddine ilişkin istemler, reddedilen üye katılmaksızın incelenir ve kesin olarak karara bağlanır. Red şahsidir. Mahkemenin toplanmasını engelleyen toplu red istemleri dinlenmez. İkinci Bölüm, Uyuşmazlık Mahkemesi'ne başvurma yolları ve inceleme kuralları. Madde on Olumlu görev uyuşmazlığı çıkarma. Görev uyuşmazlığı çıkarma, adli ve idari bir yargı merciinde açılmış olan davada ileri sürülen görev itirazının reddi üzerine ilgili başsavcı veya başkanın sözcüsü tarafından görev konusunun incelenmesinin uyuşmazlık mahkemesinden istenmesidir.
Yetkili başsavcı veya başkanın sözcüsünün uyuşmazlık mahkemesinden istekte bulunabilmesi için, görev itirazının, hukuk mahkemelerinde en geç birinci oturumda, idari yargı yerlerinde de dilekçe ve savunma evresi tamamlanmadan yapılmış olması ve yargı yerlerinin de kendilerinin görevli olduklarına karar vermiş bulunmaları şarttır. Görev itirazının yargı merciince yerinde görülerek görevsizlik kararı verilmesi halinde, görev konusunun uyuşmazlık mahkemesince incelenebilmesi, temyizen bu kararın bozulmuş ve yargı merciince de bozmaya uyularak görevli olduğuna karar verilmiş bulunmasına bağlıdır. Uyuşmazlık çıkarma isteminde bulunmaya yetkili makam, reddedilen görevsizlik itirazı, adli yargı yararına ileri sürülmüş ise Cumhuriyet Başsavcısı, idari yargı yararına ileri sürülmüş ise Danıştay Başkan'ın sözcüsüdür. Madde on bir. Uyuşmazlık çıkarılamayacak haller. Aşağıdaki hallerde uyuşmazlık çıkarılamaz. Anayasa Mahkemesi'nin Yüce Divan sıfatıyla baktığı davalarda. Anayasa Mahkemesi'ne açılan siyasi partilerin kapatılması davalarında. Madde on iki. Yargı merciince yapılacak işlemler. Görev itirazında bulunan kişi veya makam, itirazın reddine ilişkin kararın verildiği tarihten, şayet bu kararın tebliğ gerekiyorsa tebliğ tarihinden, itiraz yolu açık bulunan ceza davalarında ise red kararının kesinleştiği tarihten başlayarak on beş gün içinde, uyuşmazlık çıkarılmasını istemeye yetkili makama sunulmak üzere, iki nüsha dilekçeyi itirazı reddeden yargı merciine verir. Bu yargı merci, dilekçenin bir nüshasını ve varsa eklerini yedi gün içinde cevabını bildirmesi için diğer tarafa tebliğ eder. Tebligat yapılan taraf, süresi içinde bu yargı merciine cevabını bildirmezse, cevap vermekten vazgeçmiş sayılır. Yargı merci, itiraz dilekçesi üzerine verdiği itirazı red kararını kaldırarak görevsizlik kararı vermediği takdirde, yetkili makama sunulmak üzere kendisine verilen dilekçeyi, alınan cevabı ve görevsizlik itirazının reddine ilişkin kararını, dava dosyası muhtevasının onaylı örnekleriyle birlikte uyuşmazlık çıkarma isteminde bulunmaya yetkili makama gönderir. Bir davada uyuşmazlık çıkarılması için yalnız bir kez başvurulabilir. Madde on üç. Uyuşmazlık çıkarma isteminde bulunmaya yetkili makamca yapılacak işlemler. Uyuşmazlık çıkarma konusundaki dilekçe ile ekleri kendisine ulaşan yetkili makam, gerekirse dilekçedeki veya eklerindeki eksiklikleri tamamlattıktan sonra, uyuşmazlık çıkarmaya yer olmadığı sonucuna varırsa veya yapılan başvuruda on ikinci maddenin birinci fıkrasında öngörülen sürenin geçirilmiş olduğunu tespit ederse, istemin reddine karar verir.
Bu karar, ilgili kişilere veya makama ve ilgili yargı merciine hemen tebliğ olunur. Bu karara karşı hiçbir yargı merciine başvurulamaz. Uyuşmazlık çıkarılmasını gerekli gördüğü durumlarda yetkili makam, dilekçe ve eklerinin kendisine ulaştığı tarihten, şayet eksiklikleri tamamlatmak yoluna gitmiş ve bu erekte gönderdiği yazıları on gün geçmeden postaya vermiş ise eksikliklerin tamamlandığını tarihten başlayarak en geç on gün içinde düzenleyeceği gerekçeli düşünce yazısını kendisine gönderilen dilekçe ve ekleri ile birlikte uyuşmazlık mahkemesine yollar ve ayrıca uyuşmazlık mahkemesine başvurduğunu ilgili yargı merciine hemen bildirir. Bu takdirde ilgili yargı merci, on sekizinci maddede öngörüldüğü şekilde davanın görülmesini geri bırakır. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı, düşünce yazısıyla eklerini, görevsizlik itirazını reddeden yargı merciine göre ilgili bulunan başsavcı veya başkanın sözcüsüne tebliğ edebilir. Tebliğ alan makam karşılık vermek isterse, yedi gün içinde yazılı karşılığını vermekte görevlidir. Madde on dört Olumsuz görev uyuşmazlığı. Olumsuz görev uyuşmazlığının bulunduğunun ileri sürülebilmesi için, adli ve idari yargı mercilerinin tarafları, konusu ve sebebi aynı olan davada kendilerini görevsiz görmeleri ve bu yolda verdikleri kararların kesin veya kesinleşmiş olması gerekir. Bu uyuşmazlığın giderilmesi istemi, ancak davanın taraflarınca ileri sürülebilir. Madde on beş Yargı merciince yapılacak işlemler. Olumsuz görev uyuşmazlıklarında dava dosyaları, son görevsizlik kararını veren yargı merciince, bu kararın kesinleşmesinden sonra taraflardan birinin istemi üzerine, ilk görevsizlik kararını veren yargı merciine ait dava dosyası da temin edilerek uyuşmazlık mahkemesine gönderilir ve görevli yargı merciinin belirlenmesi istenir. Madde on altı Uyuşmazlık Mahkemesi'nce yapılacak işlemler. Uyuşmazlık Mahkemesi, olumsuz görev uyuşmazlığı ile ilgili dosyaların ilk incelemesi sırasında ve gerekli gördüğü hallerde ilgili başsavcıların görüşünü de alarak, görevli yargı merciini belirten kararını verir. Madde on yedi Olumlu görev uyuşmazlığı ve uygulanacak usul. Olumlu görev uyuşmazlığı, adli ve idari yargıya bağlı ayrı iki yargı merciine açılan ve tarafları, konusu ve sebebi aynı olan davalarda bu yargı mercilerinin her ikisinin kendilerini görevli sayan kararlar vermiş olmaları durumunda meydana gelir. Olumlu görev uyuşmazlığının giderilmesini isteyen taraflardan birinin taraf sayısından iki fazla düzenleyeceği dilekçe ile başvurduğu yargı merci. Dilekçelerden birini ve varsa eklerini yazı ile diğer yargı merciine derhal iletir ve dava dosyasının kendisine gönderilmesini ister. Diğer dilekçeler ve varsa eklerini, yedi gün içinde cevabını bildirmesi için karşı tarafa ve ilgili makamlara tebliğ eder. Tebligat yapılan taraf veya ilgili makam, süresi içinde bu yargı merciine cevabını bildirmezse, cevap vermekten vazgeçmiş sayılır.
Dilekçeyi, alınan cevapları ve varsa ekleri ile dava dosyalarını uyuşmazlık mahkemesine gönderir ve görevli yargı merciinin belirlenmesini ister. Bu takdirde her iki yargı merci de, on sekizinci maddede öngörüldüğü şekilde davanın görülmesini geri bırakır. Madde on sekiz Uyuşmazlık Mahkemesi kararlarını bekleme ve sürelerin durması. Uyuşmazlık Mahkemesi'ne başvurulduğu resmi yazı ile kendisine bildirilen yargı merci, görev konusunda Uyuşmazlık Mahkemesi'nce bir karar verilinceye kadar davanın görülmesini geri bırakır. Bu takdirde zamanaşımı süreleriyle öbür kanuni veya hakim tarafından verilen süreler, işin yeniden incelenmesine başlanacağı güne kadar durur. Şu kadar ki, Uyuşmazlık Mahkemesi'ne başvurulduğunu bildiren yazının alındığı günden başlamak üzere altı ay içinde bu mahkemenin kararı gelmezse yargı merci davayı görmeye devam eder. Ancak, esas hakkında son kararı vermeden Uyuşmazlık Mahkemesi'nin kararı gelirse yargı merci bu karara uymak zorundadır. Uyuşmazlık çıkarılacağı bildirilerek yargı merciinden davaya bakmanın ertelenmesi istenemez. on iki, on üç ve on yedinci maddelerde yazılı sürelerin bitmesi çalışmaya ara verme zamanına rastlarsa, bu süreler, çalışmaya ara vermenin sona erdiği günü izleyen tarihten itibaren yedi gün uzamış sayılır. Madde on dokuz Yargı mercilerinin uyuşmazlık mahkemesine başvurmaları. Adli ve idari yargı mercilerinden birisinin kesin veya kesinleşmiş görevsizlik kararı üzerine kendisine gelen bir davayı incelemeye başlayan veya incelemekte olan bir yargı merci davada görevsizlik kararı veren merciin görevli olduğu kanısına varırsa, gerekçeli bir karar ile görevli merciin belirtilmesi için uyuşmazlık mahkemesine başvurur ve elindeki işin incelenmesini uyuşmazlık mahkemesinin karar vermesine değin erteler. Yargı mercince, önceki görevsizlik kararına ilişkin dava dosyası da temin edilerek, gerekçeli başvuru kararı ile birlikte dava dosyaları uyuşmazlık mahkemesine gönderilir. Madde yirmi Temyiz incelemesi yapan yargı mercilerinin uyuşmazlık mahkemesine başvurmaları. Daha önce uyuşmazlık mahkemesince yargı merci belirtilmemiş olan bir davada temyiz incelemesi yapan yüksek mahkeme, davanın, davaya bakan mahkemenin görevi dışında olduğu kanısına varırsa, incelediği kararı bozacak yerde, incelemeyi erteleyerek yargı merciinin belirtilmesi için uyuşmazlık mahkemesine başvurmaya karar verebilir. Madde yirmi bir Mahkemelerin başvurmalarının incelenmesinde uygulanacak usul. Yukarıdaki maddeler uyarınca mahkemelerin gönderdikleri işlerin incelenmesinde uyuşmazlık mahkemesince, olumsuz görev uyuşmazlıkları ile ilgili usul kuralları uygulanır.
Madde yirmi iki Hukuk davalarında tedbirlerin devamı, sona ermesi ve uyuşmazlık durumunda tedbir kararı vermeye yetkili yargı merci. Hukuk davalarında adli veya idari yargı mercilerince verilmiş bulunan ihtiyati tedbir, ihtiyati haciz ve özellikle yürütmenin durdurulması kararları, Uyuşmazlık Mahkemesi'nin kararına kadar geçerli kalacağı gibi bu kararları veren yargı mercinin görevsizliğine ilişkin Uyuşmazlık Mahkemesi kararlarının davacıya bildirilmesinden sonra da görevi belli edilen yargı merciince kaldırılmadıkça altmış gün süre ile devam eder. Kendisine karşı tedbir kararı verilmiş bulunanın isteği üzerine, görev konusunda son kararı veren yargı merci bu tedbirlerin kaldırılmasına veya değiştirilmesine karar verebilir. Süreye bağlı bir tedbir kararının birinci fıkrada anılan zamandan önce süresi dolarsa, göreve ilişkin son kararı veren yargı merci, kararı almış olanın isteğiyle tedbir süresini uzatabilir. Tedbir kararı bulunmayan bir işte, birinci fıkrada belli edilen süre içinde usulünce tedbir kararı vermeye de görev konusunda son kararı veren yargı merci yetkilidir. Bu maddenin iki, üç ve dördüncü fıkralarında anılan kararları, uyuşmazlık çıkarma durumunda, görevsizlik itirazını reddeden yargı merci, yargı mercinin uyuşmazlık mahkemesine başvurması durumunda ise o yargı merci verebilir. Madde yirmi üç Mülga. Üçüncü Bölüm, Hüküm Uyuşmazlığı. Madde yirmi dört. Birinci maddede gösterilen yargı mercileri tarafından, görevle ilgili olmaksızın kesin olarak verilmiş veya kesinleşmiş, aynı konuya ve sebebe ilişkin, taraflarından en az biri aynı olan ve kararlar arasındaki çelişki yüzünden hakkın yerine getirilmesi olanaksız bulunan hallerde hüküm uyuşmazlığının varlığı kabul edilir. İlgili kişi veya makam uyuşmazlık mahkemesine başvurarak hüküm uyuşmazlığının giderilmesini isteyebilir. Bu halde olumsuz görev uyuşmazlığının çıkarılması ile ilgili on beş ve on altıncı maddelerdeki usul kuralları uygulanır. Madde yirmi beş Hüküm uyuşmazlıklarında uygulanacak inceleme kuralları. Hüküm uyuşmazlıklarında uyuşmazlık mahkemesi, Danıştay yargılama usulünün bu kanuna aykırı olmayan hükümlerini uygulamak suretiyle anlaşmazlığın esasını da karara bağlar. Uyuşmazlık mahkemesi hüküm uyuşmazlıklarını dosya üzerinde inceleyerek karara bağlar. Gerekli gördüğü hallerde veya istek üzerine tarafları dinleyebilir. dördüncü Bölüm, Uyuşmazlık Mahkemesi Görüşmeleri ve Kararları. Madde yirmi altı Toplanma ve karar verme koşulları ve incelemelerin dosya üzerinde yapılması. Uyuşmazlık Mahkemesi'nde, üye tam sayısı hazır bulunmadıkça görüşmelere başlanamaz ve karar verilemez.
Eksik üyenin yeri o üyenin geldiği yargı merciinin yedek üyesi ile, bu olmadığı takdirde başka bir yedek üye ile doldurulur. Mahkeme, her toplantı dönemi başında yıllık çalışma planını yapar. Uyuşmazlık Mahkemesi'nde incelemeler dosya üzerinde yapılır ve bu kanunda belli edilenler dışında çoğunlukla karar verilir. Madde yirmi yedi İncelemede izlenecek sıra. Uyuşmazlık Mahkemesi, uyuşmazlık çıkarmaya veya görev uyuşmazlıklarına ilişkin istemleri önce şekil ve süre açısından inceler, yöntemine uymayan veya süresi içinde ileri sürülmemiş istemleri reddeder. Madde yirmi sekiz Kararların bildirilmesi. Uyuşmazlık Mahkemesi, vereceği bütün kararların sonuçlarını ilgili başsavcı ve başkanın sözcüsüne, görev uyuşmazlığının çözülmesi için kendisine başvuran yargı merciine, kararı beklemesi için yazı yazılmış bulunan yargı merciine veya mercilerine uyuşmazlığın çözülmesi için başvurmuş olan kişilere veya makamlara hemen tebliğ eder. İlgili yargı mercileri ile bütün makam, kuruluş ve kişiler, mahkeme kararlarına uymak, geciktirmeksizin onları uygulamakla ödevlidirler. Gerekçeli kararın birer örneği de birinci fıkrada yazılı yerlere ve kişilere gönderilir. Madde yirmi dokuz Kararların kesinliği ve yayınlanması. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin kararları kesindir. Başkanın uygun göreceği kararlar resmi gazetede yayımlanır. Madde otuz Mülga. beşinci Bölüm Çeşitli Hükümler. Madde otuz bir Raportörlük. Uyuşmazlık Mahkemesi'ne, çalışmalarında yardımcı olmak üzere, başkanın takdir edeceği yeter sayıda geçici raportör verilir. Geçici raportörler, hakimlik ve savcılık mesleğinde en az dört yılını ikmal etmiş ve üstün başarısıyla Uyuşmazlık Mahkemesi'nde yararlı olacağı anlaşılanlar arasından Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı'nın isteği ve ilgilinin muvafakati üzerine, mensup oldukları müesseselerin yetkili mercileri tarafından geçici olarak görevlendirilirler. Bunların özlük işlerinde mensup oldukları mesleklere ait hükümler uygulanır ve raportörlükte geçirdikleri süreler mesleklerinde geçmiş sayılır. Ancak, terfilerinde Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı tarafından verilecek yazılı bilgi esas olur. Geçici raportörlerin görevlerini Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı belli eder. Başkan gerekli görürse, dosyayı raporu düzenlemek üzere bir üyeye dahi verebilir. Raporlarda, raporun yazanın doğru bulduğu sonuca ilişkin gerekçeli düşüncesi de gösterilir. Madde otuz iki Yazı İşleri ve Diğer Görevliler. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı'nın isteği ve inhası üzerine Adalet Bakanlığı'nca atanacak bir görevli başkanlık sekreterliği görevini yerine getirir ve Anayasa Mahkemesi binasında görev yapar.
Başkanın isteği ve inhası üzerine Yargıtay, Danıştay ve Adalet Bakanlığı'nca atanacak üçer katipten oluşacak büro tarafından Uyuşmazlık Mahkemesi'nin kalem ve yazı işleri yürütülür. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı'nın görevlendireceği bir katip, Uyuşmazlık Mahkemesi Yazı İşleri Müdürlüğü görevini yapar. Mahkemenin mübaşirlik, dağıtım ve temizlik işleri ile bu mahkemeye ait araçların şoförlük hizmetleri Adalet Bakanlığı'nca atanacak görevliler tarafından yürütülür. Bu maddede yazılı olan görevlilerin özlük işlerinde mensup oldukları mesleklere ait hükümler uygulanır ve bu mahkemede geçirdikleri süreler mesleklerinde geçmiş sayılır, ancak terfilerine Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı tarafından verilecek yazılı bilgi esas olur. Başkan, görevlilerin hangi işlere bakacaklarını belli etmek ve hizmetinden yararlanılamayanları geldikleri kurumlara göndermek yetkisine sahiptir. Madde otuz üç Tebligat işlemleri. Bu kanun gereğince yapılacak tebligat işlerinde yedi bin iki yüz bir sayılı Tebligat Kanunu hükümleri uygulanır. Madde otuz dört Vergi ve harç bağışıklığı. Uyuşmazlık Mahkemesi'nde karar bağlanacak işler için verilecek dilekçeler, layihalar, yazılar veya belgelerden, mahkemenin işlemlerinden, kararlarından veya mahkemece yahut mahkemeden istenilecek belge veya karar örneklerinden herhangi bir vergi veya harç alınmaz. Madde otuz beş Mahkemenin ve başsavcılar ile başkanın sözcülerinin bilgi ve belge isteme yetkileri. Uyuşmazlık Mahkemesi, incelediği işlerde, bütün organ, makam veya kuruluşlarla doğrudan doğruya yazışmaya girebilir ve onlardan her türlü bilgi veya belgeyi ya da belgelerin onanmış örneklerini isteyebilir. Bilgi veya belgenin verilmesinden ancak Danıştay Kanunu'nda gösterilen şartlar altında kaçınılabilir. Uyuşmazlık Mahkemesi ile ilgili işlem yapan başsavcılar veya başkanın sözcüleri de yukarıdaki fıkrada yazılı yetkileri kullanırlar. Madde otuz altı Anayasa Mahkemesi kararları dolayısıyla Uyuşmazlık Mahkemesi'ne başvurulmaması ve Anayasa Mahkemesi kararlarının yargı mercilerini bağlayıcılığı. Anayasa Mahkemesi'nin Yüce Divan olarak verdiği görev konusundaki kararlar dolayısıyla Uyuşmazlık Mahkemesi'ne başvurulamaz. Bütün yargı mercileri, Anayasa Mahkemesi'nin Yüce Divan olarak görev konusunda verdiği kararlara, kendilerinin Anayasa Mahkemesi'nin kararı ile çatışan kesin veya kesinleşmiş bir kararı bulunsa bile, uymak zorundadırlar. Hüküm uyuşmazlığı durumunda yalnızca Anayasa Mahkemesi kararı göz önünde tutulur ve uygulanır. Madde otuz yedi Mülga. Madde otuz sekiz Ödenecek ücretler.
Başkanın mazereti halinde yerine başkanlık edene bu sürelerin içinde kaldığı her ay itibariyle, toplantıya katılan başsavcılar ile asıl ve yedek üyelere, toplantı yapılan ay itibariyle, aylık ve ödeneklerinden ayrı olarak yedi bin beş yüz gösterge rakamının memur aylıklarına uygulanan aylık katsayı ile çarpımı sonucu bulunacak miktarda ödenek verilir. Toplantıya başsavcılar yerine katılan savcılara, toplantı yapılan ay itibariyle, Uyuşmazlık Mahkemesi'nin raportörlerine ise, her ay olmak üzere, aylık ve ödeneklerinden ayrı olarak üç bin beş yüz gösterge rakamının memur aylıklarına uygulanan aylık katsayısı ile çarpımı sonucu bulunacak miktarda ödenek verilir. Bu ödenekler, damga vergisi hariç herhangi bir vergiye tabi tutulamaz. Madde otuz dokuz Haraç, gereç ve sair ihtiyaçlar. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin araç, gereç ve sair ihtiyaçları ile başkan, başkanın mazereti halinde Uyuşmazlık Mahkemesi'ne başkanlık eden üyeye, başsavcı, başkanın sözcüsü ile yardımcılarına, Uyuşmazlık Mahkemesi'nin asıl ve yedek üyelerine ve raportörlerine verilen ücret Adalet Bakanlığı bütçesine eklenecek ödeneklerden karşılanır. Ek madde bir. Bu kanunun çeşitli maddelerinde geçen başkanın sözcüsü deyimi, yerine göre, Danıştay Başsavcısı ve Askeri Yüksek İdare Mahkemesi Başsavcısını, Danıştay Yardımcıları deyimi Danıştay Tetkik Hakimlerini, Kanun Sözcüleri deyimi Danıştay Savcılarını ifade eder.